Bugün sizinle ne yapacağız? Makyaj süngeri yıkayacağız. Buradan bile pisliği görünüyor, şuna bakın. Açıkçası ben çok makyaj yapmayı seven bir insanım. Ama annem çok makyaj yapmama izin vermiyor. O yüzden ben de çok fazla makyaj yapmıyorum. Ama dün annemden gizli makyaj yaptım. Ama makyaj süngerim dün böyle olmadı. Şimdi ilk önce ıslatmakla başlayayım. Bu arada arkadaşlar ben makyaj süngeri yıkamayı bilmiyorum. Bildiğim gibi yıkayacağım. İnşallah da olur. Şöyle sabun sıktım üstüne. Fondöten, fondöten ve kapatıcı akıyor şu an. Şuna bakın. Görüyor musunuz nasıl aktığını? Nasıl temizlendi? Bu arkadaşlar kesinlikle hiçbir yerden bakmadım. Ee, karışık önüme çıkıyordu bazen, yıkıyorlardı. Oradan aklımdan kalmıştır belki diye böyle yıkadım. Yemiş. Vallahi çok güzel oldu. Hemen böyle. Şundan hala kokuyor bu arada. Evet. Makyaj süngerimiz böyle. Şu an full su akıyor arkadaşlar. Hiç fondöten falan akmıyor. İyicene suyunu sıktım. Ben bunu kurumaya bırakıyorum. Ben bunu kurumaya bırakıyorum. Sonraki videomuzda görüşürüz.